Alo, Usam, İcraat Bankası mıdır? İcraat Bankası doğru aradım. Kardeşim, ben Deniz Dursun Ali, sizin mudinizim. Şimdi beni dikkatle dinle kardeşim. Benim sizin bankaya bir iki bin iki yüz iki T L kadar, bak dikkatini çekiyorum, T L diyorum. iki bin iki yüz iki T L kredi kartı borcum vardır. Ha ben bu borcu yekten söylüyorum, ödemeyeceğim. Kapatın üstünü, daha da beni aramayın, meşgul etmeyin kardeşim. Hadi kapat İcraat Bankası. Ne demek haciz? Kardeşim sen ne diyorsun? Anlamadım ula, iki bin iki yüz iki T L diyorum. T L T L ya. Ödemeyeceğim. Bak kardeşim ben dinliyorum. Bir tane adam video çekiyor, konuşuyor car car car. Kimse sesini çıkartmıyor gari ama şimdi ondan sonra o ak- akşam da dinledim haberlerde, o açık oturumlarda kadınlar, adamlar böyle öyle kelli felli insanlar konuşuyorlar, yorumcular diyorlar ki ula bir tane uşağa bu sizin İcraat Bankası yedi yüz elli milyon dolar ula parayı vermiş. Bak dolar diyorum, dikkatini yine çekiyorum. yedi yüz elli milyon dolar vermişsiniz. Bir daha da geri istemiyormuşsunuz, üstünü de çizip atmışsınız. E ne oldu? Ne demek kardeşim o başka bu başka? Ben biliyorum ula uşağım, benim o kadar hesap kafam vardır. Tabii ki başka, o da başka, bu da başka. Ula onunki yedi yüz elli milyon dolar, benimki iki bin iki yüz iki T L. Tabii ki başka. Onun için ödemeyeceğim. Ta- Tamam kardeşim sinirlenme uşağım. Bak bir yeni teklif sunuyorum bankanıza. Şimdi ben evrakları tanzim edip sana yollayayım. Sen de ertesi sabah bana yani o uşağı yaptığınız gibi yedi yüz elli milyon dolar parayı yollayın kredi olarak. He? Nasıl olsa geri ödemeyeceğim, siz de istemeyeceksiniz. Meraklanma, ben o aldığım yedi yüz elli milyon dolar ki geri ödemeyeceğim. Ama bak insaflıyım. Onun içinden size kredi kartı borcum olan iki bin iki yüz iki T L'yi ödeyeceğim. Söz kardeşim. Uşağım söz benim sözümdür bu ya. Ula, alo uşağım. Ula bak Moody'nin suratına telefon kapıyı ya. Allah Allah.